Herkese merhaba. Bugün ben hep video çekeceğim deyip videoları çekmediğim için çok güzel bir zamanda açmadım bu videoyu. Bugün yapacağım her şeyi bitirdim ve eve geldim. Aslında soğuk kahve olması gerekirken buzların olmadığı ılık kahve yaptım kendime. Çünkü buzluğumuzdaki buzlar birileri kullanmış ve yenisini bırakmamıştı. Ve şimdi yine bakın, buraları silmek önemli. Eğer anneniz eve geldiğinde ee, aha ne diyecek ki size işte, ooo yaptın mı bütün her şeyi, sildin süpürdün tozunu. Bu arada dirseğimi çarptım. Sildin sür, e, sildin sürdün. Sipirdi. Süpürdün sildin tozunu aldın mı derse. Siz de dersiniz ki evet yaptım, çok iyi yaptım deyip gösterirsiniz. Masaların üstünü, tezgahları falan tozunu alınmış tamam. Ama anneniz gelir de bu kapının ta şurasına elini fıt yaparsa ve toz gelirse sonra kavga çıkarsa ne yapacaksınız? O yüzden burayı silmelisiniz. Buralar her e, işin piri olmayan insanların bilemeyeceği yerler. Evet, bu da mal insanların eşyaları. Evet. Bakın çok pis biriyim. Silmemişim aylardır. Sonra da sehpayı siliyoruz. Bakın çok önemli. Sehpanın gözükmesi lazım. Sehpa bu. Üstündeki her şeyi alıyoruz. Atıyoruz. One, three. Ve koyuyoruz. Bu kadar basit.
Bu kadar basit. Onun dışında şu an şu telefonun olduğu yeri silmem gerekiyor. Ve burada da unutmayın ki mobilyanın yanları tozludur. Şimdi geldik kitaplığa. Şimdi benim kitaplığım önceden bu kadar az değildi ama ben bunları dağıttım. Veya e, kitapçılardan değiştirdim, hani sattım, yenisini aldım falan. O yüzden biraz az kitaplarım. Bir de Y K S senesinden sonra kitaplığım, hani bu kitaplar burada değildi. Sürekli kaynak kitap vardı ve o seneden sonra da hiç açıp temizlemedim. Tozunu almadım veya havalandırmadım kitapları. O yüzden biraz dağınık duruyor. Üstelik e, kitaplığımın alt yerine de birazcık e, şu tarafa da birazcık kitapları paylaştırmak istiyorum. O yüzden başlayalım şimdi. Ben mesela aldığım kitapları e, okuyup ondan sonra böyle kitaplığıma kaldırmayı çok seviyorum ve hani sanki böyle ileride büyük bir kütüphane oluşturmaya böyle adım adım yaklaşıyormuş gibi hissediyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Ama e, kitap fiyatlarından ve Öğrenci olduğumla, yani öğrenci olduğum için kitap fiyatları çok fazla geldiği için bana artık P D F okumaya başladım ve hani bu P D F okumanın da biraz kötü yanı bu. Çünkü hani somut olarak kitap elinde yok ki benim için hiç sıkıntı değil. Benim böyle bazı insanlar var ya hani şey diyor, ben hani somut olarak dokunmak zorundayım, onu hissetmem lazım. Hani kitap okumanın asıl zevki o zaman çıkıyor falan diye bayağı hani P D F sevmeyenler ve okumayanlar o yüzden. Ama benim için öyle değil. Hani kitap illa elimde olmak zorunda değil hani benim zevk almam için. O yüzden ben P D F okumaya daha çok eğildim yani bu bir senedir falan. O yüzden e, okuduğum <laughs> kitapların bazıları burada yok. O, bu durum beni çok rahatsız ediyor. Uzun alayım mı kitaplarım? Bunlar mangaların böyle e, tanesinin yirmi lira olduğu zamanlar aldığım mangalardı. O zamanlar manga okumayı çok seviyordum. Ama artık sevemiyorum çünkü manganın tanesi. Geçen şey alacaktım. İnsanlığımı yitirirken diye bir şey var. Ee, yani anime. <laughs> Ya aslında Osamu Dazai'nin bir kitabı. Ee, ben onu da okumuştum normal kitabını ve animesini de izlemiştim zamanında. Sonra bir baktım. Ee, İzmir'de gezerken böyle Kırmızı Kedi'de miydim? Bir yerdeydim ve orada hani mangası duruyor. Çok kalın bir şekildeydi ve çok güzeldi hani. Orada aşık oldum ama baktım ki o zamanlar bak geçen sene Eylül falandı yani bir sene önce ve yüz yirmi lira falandı. Şimdi düşünemiyorum hani iki yüz kırk mı olmuştur, üç yüz seksen mi olmuştur, dört yüz seksen mi olmuştur artık hiçbir fikrim yok. Ama mesela ben bunları aldığımda yine yirmi liraydı tanesi ama hani burada yine on dört yazıyor. Yani on dört liraya satıldığı zamanlar da varmış. Ve bu beni üzüyor. Acaba e, tür olarak mı düzenlesem?
Bütün kitaplık e, temizliğim ve düzenlemem bitti. E, Game of Thrones kitapları öbür tarafta, buraya sığmadığı için onları oraya dizdim. E, bu da burada kalmış. Oraya gideceğim. Zaten öbür şu tarafların tozlarını almıştım. Bu tarafların tozlarını almıştım. E, pencerenin tozunu aldım. Kitaplıkta tozunu aldım. Okey, bitti. Bir dolabımın e, tutulacak yerlerinin tozunu alacağım şimdi. Ve süpüreceğim ve bitecek.